Şşş, aslan. Şşş. Dur. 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 Bu taraftan gel. Arkadaşlar gelirlerse 15 olacaklar. Gel. İşte hadi. Yavru yavru. Maşallah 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 maşallah. Günaydın dostlar. Eksi 19 dereceyle uyandık bugün. Koyunlarımızı yemlemeye başlıyoruz. Bu bir günlük bir çekim yapacağım. Yani çekim yapmam arkadaşlar, haberlerden başka biraz değişiklik olsun diye. Yani biz izleyemiyoruz gerçekten artık. İnsanlar da aynı şekilde farklı şeyler izlesin diye. Telefonun kamerasını siliyorum. Tekrar buz tutuyor. Birinci ahırımızı bıraktık. Kontta akşam biraz kendine geldi. Geldi, yemeğini verdim. Ekmeğini yedi, suyunu bayağı içti. Şimdi kendine gelmiş zaten. Direkt koyun önüne kalktı. Dur yavrum dur hadi. Geç. Geç. Kuzularına gitmek istiyorlar biraz bir an önce. Erken doğuran bunlar. Erken diyorum pardon. En son doğuranlar. Dur. Az kaldı. Dağlar karnı aldı zaten. Güneş var ama aşırı derece bir soğuk var. Zaten görüyorsunuz her taraf buz. Dışarı kuzu da gelmiş. Bunlara dikkat ediyoruz hani soğuk üşümesinler diye de. Kaçıyorlar arada. Bakın toprak yiyor zaten. Kuzunun en büyük vitamin eksikliği toprak yemesi. Arkadaşlar görüyorsunuz köy arada. Hayvanların su içtiği yer. Dün full donmuş. Dün eksi 21 falanmış herhalde. Kırmışlar. Gördüğünüz gibi. Ya Fırat donmuş. Erzincan'ın Fırat donmuş yani. Ciddi soğuklar var bu sene. Bugün iyi su donmadığına göre demek ki biraz daha iyi. Ya da eksi 21'den de fazladır ki donmuş. Çünkü eksi 19 da donmadıysa. Arkadaşlar soğuklarda traktörümüzün aküsü boşalmış. Büyük ihtimalle çalışmıyor. Çekemedik yani, yeri garajdan arabayla geri geri böyle çektim. Şimdi bir takviye deneyeceğim. Bakalım inşallah çalışır. İnşallah takviye kabloları yetişir bakalım. Evet, bayağı zor çalıştı. Akü komple boşalmış demek ki. Bir 15-20 dakika arabayla şarj yaptım. O şekilde boşaltabildik. Doldurabildik pardon. Soğukmuş ya.
2-3 günde çalışmayınca komple demek boşaldı. Yetiş. Yetiş. Yaramazlara bak. Bak yaramazlara bak. Duvarı yemişler. Çıt çıt. Çıt, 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 çıt. Bak hele bak. Bak hele bak. Bak hele bak. Bütün kuzulara saldıran, koyunlara saldıran bu. En yaramazı bu. Haşlıyor koyunlar ya. Doyuyor da durmuyor. Hı? Kuru. Kuru. Dur bakalım. Morigi, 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 morigi. Mor işte emzireceğiz. Dur bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Dur. Sen de açsın he. Of, elini ısırdın, elini ısırdın, elini ısırdın. Dur. Karaçım. Karaçım. Çün, çün oldu, çün oldu, çün oldu, çün. Yaramaz, yaramaz, yaramaz. Morigi, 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 morigi. More. Dur, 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 dur. Arkadaşlar 300 yavrulamış hayvan. Yani ara ara denk geliyoruz buna. Ama birkaç yıldır gelmiyorduk. Ay, ay, ay. Oy, oy, oy. Bakayım, bakayım, evet. Bunda küpesi var. Küpeli. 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 Oy, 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 oy. Anne, bu da doğum yapıyor.
Hangisi?
Mor.
Kaç gün? Kaç gündür oğlum?
Minikleri. Minikleri, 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 minikleri. Hepsi üçü de aynı. Aman, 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 aman. Siz nasıl doyacaksınız? Burada aynı işaret, aynı işaret, aynı işaret. Maşallah, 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 maşallah. Hadi dışarı, hadi dışarı, hadi. Arkadaşlar, yoğun kar yağışı devam ediyor. Bak bak, in aşağı in. Sen ne yaramaz hayvansın hele bak bak. Ha, düştün, gördün mü? Arkadaşlar, Pülümür'deyiz. Ve ciddi bir kar yağmış. Arkadaşlar, kar buralarda bayağı yağmış. Çökmesi 1 metre rahatmış herhalde.
Arkadaşlar, Umut arkadaşımızın dediğini yapacağız. Bir halı sereceğim şimdi yavruların altına. Çünkü harbiden ağızlarına çok toz pislik geliyor. Belki ondan da hastalanıp ölüyor olabilirler. Çapım dur. Koyunun adını gölge koyacağım. Dur. Ama maalesef bu dişi de ölecek. %90. Durun lan, durun lan, durun lan. Durun, durun, durun. Dur, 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 dur. Dur annesi dur. Yerini yapıyorum dur. Dur hayır ateş dur. Ateş çık. Çık dışarı. Dışarı çık. Dışarı çık. Ateş dışarı gel. Ateş dışarı. Çok kıskanç bir hayvan, bırakmıyor. Bir gel gel. Gel dışarı bir. Bak yavruyu ezme. Yavruyu ezme. Çabuk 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 çabuk. Yavrum hadi. Kuşlar da gelsin. Arkadaşlar sağ olsun Umut kardeşimiz. Çalo dur bir dur. Çalo durur musun? Çalo canım. Durur musun oğlum benim? Umut kardeşimiz denemek için dişiye bir süt takviyesi için bir şey getirmiş. Bir vitamin mi mama gibi bir şey. Bir deneyeceğiz, eğer işe yararsa devamlı alacağız. Bakalım. Ordu gibi vallahi karşı karşıyalar. Uçtu uçtu. Uçtu uçtu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
Bunlar bırakmıyorlar ha.
Dur. Dori. Gel bakayım, gel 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 gel. Çıkı çıkı. Gel gel. Gel buradayım gel. Gel bakayım hele, gel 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 gel. Gel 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 gel. Minicim. Gel gel gel. Kruş. Gel. Çıkı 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 gel. Gel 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 gel. Hele gel, buradayım burada. Hey. Görmüyor musun? Gel. Minik. Gel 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 gel. Oy oy. Tamam tamam tamam. Ne oldu ne oldu ne oldu ne oldu? Çalo. Canlı yerim çalo. Hayır, in aşağı. Hayır, kapıyı açmak da yok. Kapıyı açmak da yok. Neden kapıyı açıyor? Kapıyı açmak yok. Anne oğul baba. Kontum benim. Kont, seninle gidelim mi gezmeye oğlum? Tamam, gideceğiz. Evet arkadaşlar. Yaklaşık bir 20 gün oldu. Zalo'yu çıkarmamıştık. Hakan bayağı streste yazık diye. Bugün biraz onu alıp doğaya gideceğim. Dur dur, elim ağrıyor, tutamam bak, gelmeyin. Vallahi gelmeyin. Sizi yer yemin ederim. Hadi. Şşt, Zalo, şşt, Zalo, Zalo. Şşt. Şşt, şşt, şşt. Zalo, Zalo dur. Zalo, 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 Zalo. Vallahi bırakırım. Zalo, Zalo gel, Zalo. Şşt, bırakırım vallahi. Şşt, Zalo hadi, Zalo, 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 Zalo. Zalo hadi.
Allah bırakırım yer, yemin ederim ha. Arkadaşlar. Oğlum. 15-20 dakikadır beni tarlalarda gezdiriyor kokularda. Kurtlar bayağı gezmiş. Şu aşağıda bir tane köpek vardı. Onu da götürmüşler. Çünkü zaten köyden bayağı dışarıda tek kalıyor. Yaşlı bir köpekti. Büyük ihtimal götürmüşler çünkü yok kaç gündür. Komşular da öyle söylüyor. Zaten her tarafta gezmişler arkadaş, böyle bir şey yok ya. Bu sene çoklar zaten. Kızan dönemleri bir de. Zalo'yu da bırakmak istemiyorum. Bırakırsam. Evet. Aynen kurt izi bunlar. Bırakırsam gelir mi diye düşünüyorum sadece. Gelir mi? Zalo biraz başına buyruk bir köpek. Komut çok dinlemiyor. Zalo nerede? Zalo nerede? Zalo nerede? Zalo, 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 Zalo. Piş, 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 piş. Yordun vallahi beni oğlum. Zalo. Koku bırakmışlar zaten. Görüyorsunuz ne kadar gezmişler. Zalo, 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 Zalo. Zalo diyor, Zalo diyor. Kıs, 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 kıs. Zalo, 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 Zalo. Zalo. Arkadaşlar drone uçuracaktım. Görüyorsunuz süzüleni. Bu havada direkt uçurur vallahi. Arkadaşlar görüyorsunuz vallahi Zalo'yu eve götüremiyor. Bu izlerini görüyorsunuz. Bildiğiniz yani günlük yol gibi kullanmışlar. Zalo kokuyla gidiyor. Eve de gelmiyor. Yani akşam buraya bir salsak eminim ki yine bir tane daha çıkacaktır. Zalo dur. Bunu da bıraksam bu gelmez eve. Kokuyla gidecek nereye giderse. Bu bölgeyi hiç bilmiyor. Köpeğin bölgeyi bilmesi önemli. Köpeğin bölgeyi bilmesi diyordum arkadaşlar. Evet. Video durunca yarım kaldı. Yani bölgesini bilecek ya. Köpek güz aylarında bize geldi. Bölgeyi tam bilmiyor. Hani eve nereden geleceğini çıkarmalı yabancı köylere gitmemesi için. Dur da yoruldum hadi.
Zalo hadi. Vallahi yolda gidiyoruz daha yeter. Yoruldum hadi bekliyorum. Bırakırsam gelmem biliyorsun. Dur dur hadi. Hadi gidelim eve yeter. Hadi eve gidelim. Yoruldum. Hadi benim paşam. Gel. Zalo. Bir şey yok da hadi. Bir şey yok hadi. Arkadaşlar hepsi geliyorlar. 9 yukarıda. 9, 10, 11, 12, 13, 14. Gel <laughs> Zalo gel. Elim sakat çıkamayız. Dur gelsinler hadi. Oo, önümüzü kesecekler. Zalo gelsinler mi? Uç! Hoş hoş! Hoş hoş! Zalo gel. Zalo. Zalo gel. Zalo. Zalo gel. Gel. Hoş hoş. Hoş hoş. Arkadaşlar. Hoş hoş. Ya ya ya. Hoş hoş. Gel. Hoş hoş. Arkadaşlar bir tane yıktılar. Bunlar çok pisler. Gel. Hoş hoş. Birini köpeğini öldürüyorlar. Dur. Dur. Hoş hoş. Hoş hoş. Baba. Zalo'yu bağladım. Kalabalık köpekler arkadaşlar. Of. Ciğerim şişti. Zalo. Ayıramam. Elim sağlam olsaydı arkada ayırırım. Korkum yok. Ama şu an ayıramam. Bir elle tutup bir elle ayırmam lazım. Zalo. Deli oğlan seni. Deli oğlan seni. Zalo. Zalo. Dur.
Deli seni. Deli seni. Dur açacağım. Dur açayım gidelim. Bekle. Bekle. Arkadaşlar, yorucu bir gündü. Zalo yordu biraz beni. Az önce de işte komşuların köpeğini, 13 tane köpeğim bir tane köpeği tutmuştu. Yani bu can Zalo'yu anca bağlayabildim. Yetişene kadar ayrıldılar birazcık, zaten bağırdım. Yani arkadaşlar, bu can benim olmaz kimin olur olsun, yazık ya gerçekten. Onlar da kıskanıyorlar götürmediğim için, bana kızıyor. Yetiş. Yetiş. Sen ne çıktın? Sen ne çıktın? Konto. Konto. Yetiş. Altını temizleyeceğim senin oğlum. Dostlar, bugün de videomuzun sonuna geldik. Umarım güzel bir çekim olmuştur. Hani biraz doğayı gezdik. Hayvanlarımızdan bahsettik. Günlük bir günde olanlardan çekim yaptık. Neler yaptığımızı çektik. Bugünlük de bu kadar. Takipte kalalım. Videoların devamı gelecektir. Teşekkürler.